Ay! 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 Bir tane daha vurdum.
Arabayla geliyorlar.
Ay!
Arabayla geçirip vurdun lan sen.
Yok diğerini arabayla gelen o gelemez bir daha ya. Şeydekini vurdum.
Bazı uzaklaşınca atıyor bak. F'ye bas ki geriye doğru gelmiyor.
Ki oyundan attı lan beni.
Nasıl oyuna attı?
Tamam uzaklaşma, tamam gel. Aa lan Mehmet.
Vallahi attı beni.
Araba bulacağız dur abi o zaman. Dur bekle. Tamam bekle.
Bırak bırak.
Abi bilmeyin bilmeyin ona bilmeyin ona bilmeyin.
Binme binme kanka, Efe bas Efe. Murat Efe bas. Ayrıl ondan. Ah.
Created with free version for non-commercial use.
Ulan Mehmet, ulan Mehmet.
Oyundan la.
Arabam bulacaksın. Alıp geleyim mi hemen?
Araba bir tane daha burada bir evin birinde daha vardı ondan.
Ya.
Anam gitti paraşüt.
A few moments later.
Beyler boost basın. Boostunuz var değil mi Mehmet? Şey Murat boost var mı?
Geldin mi? Vuruyor bak.
Dur açıyor kanka.
Buz dedin şey mi?
Vurma dur.
İçecek mi?
Enerji, aynı enerji ağrı kesici birer tane bas, can gitmesin.
Vallahi vurdum. otuz saniye bir dakikada gelir zaten.
Oğlum çantalar almakla iyi yapmışız da <laughs> Mehmet sağ olsun. <laughs> üç üç seviyesi var. Mehmet'in can gidiyor.
Gidiyor mu?
Evet.
Hmm.
Senin can gider buz sat. Buz bas direkt gelince.
Hadi açıl.
Çok güzel duruyor. Bir tane sıksam mı lan Mehmet'e?
Yok yok. Bak geliyor bak otuz saniyesi var.
Canım durma. Kanka bilgisayarda bir açılsa hızlansa bir. Hadi geliyor.
Mehmet. Mehmet. Bak bu son şansımız Mehmet.
Vallahi geliyor. Dur la oyun başlatılıyor diyor şimdi.
Ah geldi. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Hızlı olman lazım.
Mehmet, Mehmet F'ye
F'ye bas.
Hemen F'ye bas.
bas, F'ye bas.
F'ye F'ye bas.
Bak on saniye var on.
Dur kanka.
dokuz, yedi, sekiz, yedi, altı, beş, F'ye bas, F'ye.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
F'ye bas beş saniye dört.
Niye ekran gelmedi?
F'ye bas.
iki, bir kaldı burada.
Ya Mehmet beraber gidiyoruz, yürü lan. Abi.
Bura bagile bagile.
Gel lan buraya.
Ha, şimdi geldim daha.
Bak.
Şimdi geldi de uçak gitti, gel. Çukuru mu?
Bak bak.
Cam basamıyorum ya.
Nasıl bassam?
Arkamızda adamlar olacak beyler. Çökün bir yere. Sen canını bas.
Orası işte bunun arkasına buraya geçeyim.
Gel gel buraya gel.
Arabayı
Adam geliyor.
Hani?
Arabayla geliyor üstümüze doğru.
Ay!
Created with free version for non-commercial use.
Ay! Ay aldım dört öldürme. <laughs> Mustafa ne koydum? Araba gitti beyler.
Arabanın içinden sıkıyorum ben.
Bir araba daha gitti. Gel Mehmet Onur al şunu.
O ne?
üç x var bak burada.
Hani nerede?
Attım attım oraya.
A- arabayla geliyorlar.
Bir arabayla mı gidiyor?
Ay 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 çatışma var, çatışma.
İzleyek mi?
Gerek yok. Sık amına koyacağım. Bak sıkıyorlar sıkıyorlar beyler. Safe al.
Güneş evleri de arabalar sele kapılmış. Caddeden aşağı gidiyorlar.
<laughs>
Hadi severini yatlayak ya.
Atla atla.
Ee, kanka.
Gelen oldu da. Şu tarafa tam. İşaretlediğim yere.
Tamam arka köşe. Uhu, dal baba dal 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 dal.
Adı ne?
Oğlum kaç kişi atladı lan buraya?
Lan buraya da adam gelmez ha. Oyunun en dandik yerlerinden bir tane.
İki, iki tane burada var.
Geliyor.
Üstümüzde var.
Altında var.
Kiruttuk hadi bakalım. Şu evlere girelim.
Hangi evlere?
Bak işaretledi.
Bak işaretledim. Yeşile geliyor. Yeşil işarete doğru.
Heh.
Bak bir, iki, üç, dört, beş. Oha, oha.
Oha ooo.
<laughs>
Hani yarı satladı herhalde amına.
Ya hayır, çatıya da inmezsin ya.
Hmm.
İki tane attı. Evlerde adam olabilir. Sok kafayı, sok kafayı. Alan da pek uzak biliyor musun?
Created with free version for non-commercial use.
Evlerde adam olabilir. İki tarafta da. Araba geliyor.
Geliyor. Al çık hemen.
Gerek yok. Gitti biri.
Öldü. Öldü zaten bir kişi.
Kanka ben bunu alıyorum. Son yirmi dört.
Diğeri nerede?
Önümüzdeler.
Ananı sikeyim.
Ezda ezda pezevenk. Ay! <laughs> Bir daha, bir daha çat.
İzle.
O drop mu var amına koyayım? O yüzden ezdim amına koyayım. Elindeki silah gördünüz mü siz?
Neydi?
E, gördün la.
Yere, ye, yere sıkıp var ya tarasa boku yedik ha. yetmiş beş mermiyi götümüze sokacaktı adam.
Şey M G elli mi var?
Orospu çocuğu.
M G vardı ya.
<laughs> Lan Mustafa ne güzel öldürdü.
Lan ben görmedim.
<laughs>
Diğerini gördüm ben ilk.
Iiii. Neydi la?
Oğlum güzel ezdi, adam var hala orada.
Adama koydu, uzattı adamı.
<laughs>
Adamı havada gezerken gördüm ben.
Nerede la o yarak?
O, o diğerini lootlamaya gitmiş olabilir. Şu an sıkıntı yok.
Bazuka var. Tanksa var.
Vallahi şey burada taksite çanta olsa
Nerede la bazuka?
geçen
İşaretledim.
Nereye indi o pezevenkler?
işaretlediğim yerde şuradalar adamlar. İndilerse bu tarafa inmişler.
A few moments later.
Düştü biri. Birini düşürdüm. Adam var burada. Bir kişi var. üç, dört, beş, altı. Al. Al sana hadi bir lokumu.
Nerede? Nerede ara...
Ha, önümde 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 önümde. Ağaçta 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 bak ağaçta. Şu ağaçta. Bak. Şu ağaçta şu ağaçta.
Bam!
Onu satayım.
Bombaya mı oturdu helal lan.
Created with free version for non-commercial use.
Bin bin arabaya bin, arabaya bin.
Emin misin?
Hı, sana ses dinleteceğim. Hazır mısın?
He. Hazırım da bu adamlar gebertiydik burada keşke. Adamlar önümüzde la.
Nerede lan? Nasıl sesi?
Süper.
Gel gel.
Bakmaya bile gerek yok aslında.
Bu bir kişiyle daha çatışıyordu burada.
Hemen kit bas. Heh.
Silah çok iyi değil.
Gördüm birini. Ananı satayım, mermisi yok.
Gördüm ben de gördüm. Çatısında geziyor değil mi şerefsiz balkonda?
Ee.
Aşkım internette işi var mı şu an?
Oha oğlum bu ne vurdu la öyle?
Düştü.
Çok güzel. Onu mu düşürdün?
Ee.
Tamam.
Bitirebiliyor, bitireceksin mi?
Bakacağım.
Sislediler orayı.
Çıkamaz ki oraya.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaş çık hadi çık. Geldi arkadaşı burada tam. Burada arkadaş tam. İşaretlediğim yere bak. Tamam. Bir hit attım.
Oy! Düştü, o da düştü.
O, o da düştü değil mi? Çok güzel vuruyor Nur abi. Bir de koş bak.